Men evfâ bi ahdihi vettaka fe innallâhe yuhibbul muttaqîn. Hayır. Men evfâ bi ahdihi. Hayır öyle değil. Yahudinin sizin üzerinizde dilediği gibi tasarruf hakkı olmaz, olamaz. Kim söylüyor? Allah Azze ve Celle söylüyor. Bu çarkı tersine çevireceksiniz. Bela men evfâ bi ahdihi. Kim Allah Azze ve Celle'ye vermiş olduğu Kur'an'a göre yaşayacak, Kur'an'a göre cemiyetini ihya edecek, Kur'an'a göre bir dünya kuracak, buna dair sözüne vefa gösterirse, bela men evfâ bi ahdihi vettaka, ihanetten, hiyanetten kendini alırsa, ya ben Allah'a nasıl ihanet ederim? Ben Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a nasıl ihanet ederim? Tövbe ettim, pişman oldum, nadim oldum ya Rabbi derse, fe innallâhe yuhibbul muttaqîn. Allah Azze ve Celle muttakileri sever. Yani ne demek kardeşlerim? Eğer siz muttaki olursanız, Allah'a ihanetten vazgeçerseniz, kullara ihanetten vazgeçerseniz, sahabe-i kiram radıyallahu anhum gibi Allah Teala'ya söz verir, o söze sadakatin bedelini canınız, malınızla öderseniz, fe innallâhe yuhibbul muttakin. Allah muttakileri sever demek. Allah muttakilere zafer ihsan eder demek. Allah sizinle olur demek. Allah Azze ve Celle sizinle beraber olunca hangi güç, hangi ideoloji o zaman Müslümanların önünde durabilir? Yani Kur'an'ın sahibi diyor ki, ey kullarım bana vefalı olun, Kur'an'a vefalı olun. Secdede nasıl eğiliyorsunuz? Secdenizde diyorsunuz ki, Ya Rab, senin önünde eğilen bu baş, senden başka kimsenin önünde eğilmeyecek. Eğer o secdeye sadakat gösterirsen, fe innallâhe yuhibbul muttaqîn. Allah Azze ve Celle seni sevecek. Seni sevecek demek. Yani Yahudi diyordu ki, ben dilediğim gibi ümmi olan şu Arapları, Yahudi olmayanları, Müslümanları sömürürüm. Allah buyuruyor ki, bela, bu anlayışa paydos. Men evfâ bi ahdihi vettaka fe innallâhe yuhibbul muttakin.
Allah'ın kuvveti, onun kudreti, onun azameti Müslümanların lehine devreye giriyor. Müslümanlar Allah'a söz verdiler, secdeye sadakat gösteriyorlar. Şimdi Yahudiler, şimdi Siyonistler Müslümanların önünde eğilmeden başka çareniz yoktur. Kur'an'ın hükmü tecelli edecek. Bu hüküm etmesi için, bu hükmün tecellisi için senin Allah'a ve insanlara verdiğin söze sadakat gösterme mecburiyetin var.